Değerli dostlar, öyle bir şey oldu ki hani normalde Mescid-i Nebevi'de namaz kıldığınızda sonra Baki Kabristan'ına gittiğimiz zaman ne oluyor? İşte orada güzel bir şekilde sahabe efendilerimizin mezarlarını ziyaret ediyoruz ama bize öyle bir sürpriz oldu ki, öyle bir ani bir gelişme oldu ki bakın neler olduğunu şimdi sizlere anlatayım inşallah. Normalde ana kapıdan girdiğimizde, ziyaretçi kapısından sahabe efendilerimiz ziyarete girdiğinizde devam edersiniz. Ama polisler bir anda bizi çevirdi. Düz gitmemiz gerekirken böyle sağdan gitmeye başladık. Bir baktık ki neyle karşılaştık biliyor musunuz? Az önce Mescid-i Nebevi'de cenaze namazını kılmış olduğumuz insanların bu sefer cenazelerini defnetmek için o kapıları bizlere açmışlar. Bakın cenaze namazlarını kılmak için o kapıyı açtılar. Şimdi şu rahmetlinin tabutundan da tutalım, sevapta kazanalım inşallah. Ve bakın bu mezarlıklarda yaklaşık 10.000 sahabe metfun bulunmaktadır. Medine'de kabirler neden 6 ayda bir açılır? Yani biri defnedikten sonra 6 ay sonra neden açılır? Sebeplerinden bir tanesi de şu değerli dostlar. Çünkü Medine'de yaşayan halk, köylerinde yaşayanlar, hac ve umre için gelip vefat eden hacılar buraya defnedilmektedir. 6 ay içinde çürümesinin sebebi de cenazeye sıkılan bir ilaçtır ve birkaç ay içerisinde o cenazenin kemikleri kemiklere kadar çürütür. Böylece yeni kabirler için yer açılmış olur. Medine'de ölen nereye defnedilir? Umre için giden kişiler, ölen kişinin cenazesi öncelikle Medine şehrine defnedilir. Bu süreçte ölüm sonrası işlemler, cenaze töreni ve kabir ziyareti gibi adımlar da atılır. Umre'de ölen kişinin defin yeri Baki Kabristanlığı olur. Peki Baki Kabristanlığı hangi saatlerde açık olur dediğimizde sabah namazından sonra bir saat kadar ziyarete izin verilir ama bayanların girmesine ne yazık ki izin verilmemektedir. Peki genel anlamda hem Medine'de hem de işte bak izliyorsunuz, buraya defnedilen kişiler görüyorsunuz ve hem de kendi beldelerimize yakın olan kimselere defnettiğimizde şuna şahit oluyoruz. Yüzlerini kıbleye çeviriyoruz, yan yatırıyoruz. Neden diye sorduğumuzda ölünün yüzü kıbleye gelecek şekilde kabre yatırılması gerekir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe hakkında şöyle buyurmuştur. Kabe sizin diri ve ölü, yani hayatta iken ibadet edeceğiniz ve öldükten sonra da yüzünüzün döndürüleceği kıblenizdir. Ondan dolayı ölülerimizi biz Efendimizin telkiniyle yan yatırarak yüzlerine kıbleye döndürüyoruz, bedende kıbleye döndürüyoruz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabristana gittiklerinde bizlere şöyle dememizi tavsiye ediyor. Kendisi de bu şekilde yapmıştır. Selam size ey bu diyarın mümin ve Müslim halkı. İnşallah yakında biz de aranıza katılacağız. Allah bizi de sizi de bağışlamasını dilerim diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde kabristanda dua etmektedir.
Bizlere de dua etmemizi ister. Medine-i Münevver'in mezarlığı olan Cennetül Baki'de pek çok sahabe efendilerimiz bulunmaktadır. Efendimizin eşleri, çocukları, kızları, oğlu İbrahim, halaları, teyzeleri, yine Efendimizin amcası Abbas ve ashabtan yine Abdurrahman İbni Avf, Ebu Hureyre, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in kesik başı ve daha birçok ehli beytin ileri gelenleri buraya defnedilmişlerdir. Hatta bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam gelip Rabbin Baki ehline gidip onlar için istiğfar etmeni emrediyor buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hemen bu emre icabet edip Cennetül Baki'yi ziyaret etmiştir. Bir başka hadiste de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'daki şehitlerin kabirlerini ziyaret etti ve şöyle buyurdu. Allah'ım kulun ve peygamberin bunların hakiki şehit olduğuna şahitlik eder ve kıyamete kadar kim bu şehitleri ziyaret eder de selam verirse onlar da o ziyaretçinin selamına karşılık verirler. İşte bu görmüş olduğunuz mezarlık birçok sahabenin, yani 10 bin tane sahabe burada defnedilmiştir. Burası ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Geldiğinizde muhakkak burayı defnetmeyi ihmal etmeyin inşallah. Bizler de Allahu Teala bu fırsatı verdi. Buraya girdik. Birilerini defnettik. Allah rahmet eylesin. Rabbim bizleri de inşallah buralara defnedilmeyi nasip eylesin. Buralarda ölmeyi nasip eylesin Allah namına. Medine'den, Peygamberin şehrinden, Cennetül Baki'den selamlar. Allah'a emanetsiniz.